Allah dostlarından bir gün Kettani rahmetullahi aleyh namaz kılarken bir hırsız gelip omuzundaki elbisesini aldı ve satmak için pazara götürdü. Ama bir anda eline bir kusur geldi, eli uyuştu, kaldıramaz oldu. Ona dediler ki, senin yapacağın iş bunu geri verip sahibinin duasını almandır. Senin için dua ederse Allahü Teala senin elini iyileştirir dediler. Bunun üzerine hırsız geri geldiğinde Kettani rahmetullahi aleyh hala namazda idi. Aldığı elbiseyi Kettani'nin omuzuna koydu ve namazını bitirince kadar oradan ayrılmadı. Namazını bitirince ayaklarına kapanarak yalvardı, halini anlattı. O zaman Kettani rahmetullahi aleyh şöyle dedi: Allah'a yemin ederim ki elbisemin ne götürülmesinden ne de getirilmesinden haberim var dedi. Ve ey Allah'ım, onu götürmüş ve getirmiştir. Sen de ondan aldığını geri ver diye dua edince hırsızın eli iyileşti. Unutmayalım ki namaz Allah'a çok büyük derin ve saygıdır. Hırsız cübbesini getiriyor götürüyor, farkında bile olmuyor. Rabbim halisane namaz kılan müminlerden eylesin bizleri. Amin.